Arkadaşlar merhabalar. Ee, S Y M Jet X motorumuz için çanta demiri ve çanta montajı yapacağız. Ee, ben şu malzemelerimi aldım. Şu G P Composite'den çanta demiri. Ee, şu şekilde bayağı ağır demir bir malzeme. Şunlar bu çanta demirinin bağlantı aparatı. Şu çantamız Maxem S L kırk beş, kırk beş litrelik bir çanta. Kullanışlı bir çanta. Aynısının beyazını önceki motorumda kullandım. Ee, şu çantamızın kendi aparatı ve bunlar da yine montaj için gelen aparatlar. Şimdi montaja geçelim. Yavaştan size de gösterelim. Bunun için yapmamız gereken şey şuradaki vidayı sökmek. İlk önce bu vidayı sökeceğiz. <clears throat> Yanlardakileri sökmeye gerek yok. Ee, şu çanta demiri aparatı tam bunun üstüne denk gelecek. Şimdi çanta demirimizin, demirimizin montajına geçiyoruz. Bu görmüş olduğumuz şu koruyucu, e, takozlar çanta demirimizin alttan şu görmüş olduğunuz sağlı sollu iki tane yerine takmamız gerekiyor. <clears throat> Hemen ben takayım. Evet, görüntü bu şekilde olacak. Şöyle şunlar motorun, e, grenajına denk gelecek yani. Şöyle destekleyecek. Şuradan gördüğünüz gibi destek atıyor. Hem de ses vesaire yapmaması için ve çizilmemesi için bir koruyucu takoz, kauçuk bir takoz olarak düşünmüşler. Şimdi ben yine ne olur ne olmaz diye düşünüp şöyle araya bir şamyel parçası koyacağım. Bu size kalmış bir şey. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Ben bunu şu demiri şamyelin üstüne denk getirecek şekilde yerleştireceğim.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, dün yağış sebebiyle ara vermek zorunda kalmıştım. Bugün bu çanta demirinin montajını yaptım. Biraz da sesim kısıldı ama ben şöyle izah edeyim. Paketin içerisinden bildiğiniz gibi şöyle uzun bir saplama çıkıyor. Şuraya takılan. Ee, onun altına bir tane şu plastik bir boru gibi bir şey var. Hemen onu şuraya yerleştiriyorsunuz. Bu vida görünmesin ve vidayı korumak için e, yapılan bir şey.
Takozlarımız vardı. Siyah motoru gerçek orijinal demirini çizmemesi için takozlar şu aradan ne yapıyor? Destek atıyor demire. Ben şurada bakın basıyor hemen. Ee, takozlarımız buradan basıyor ama ben yine de her ihtimale karşı şamiyel parçası koyduğumu söylemiştim. Ee, takozlarımızın kalın kısmı aşağı geliyor. Şu ince kısımları buradan şu deliklerden çıkarıyorsunuz. Daha sonrasında iki tane e, yine alyanlı vidamız vardı. Bu alyanlı vidamız ve iki tane somun ve iki tane de pulumuz vardı. Bunları şu görmüş olduğunuz siyah destekleme demirini, bu demirin de tırnakları var. Hemen şu motorun kendi orijinal demirine denk gelecek şekilde tırnakları oturuyor. İki tane tırnak. Şu görmüş olduğunuz şu çıkıntılara e, bu demirin iki tane yeri, iki tane boşluğu oturuyor. E, oraya denk getirecek şekilde ve şuradan destek alacak bir de şu vidalar denk gelecek şekilde o demiri yerleştirip somunu ve pulları bu şekilde takıyorsunuz ve üstten alyanla sıkıştırıp alttan da bir anahtarla somunları tutarsanız e, güzel ve rahat bir şekilde bunu sıkıştırabilirsiniz. Çanta demirimiz, demirimizin montajı gayet basit. Çok da kaliteli ve güzel duruyor. Takıldığı zaman hoş bir görüntüsü var. Şimdi aşamamız şu çantanın kendi e, montaj şu plastik malzemenin, yani çantaya takacağımız bu tablayı bu demirin üstüne monte etmek kaldı. Onu da birazdan yapacağız. Şimdilik videoya ara veriyorum. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi çantamızın montaj işlemine geldik. Çantamız Maxem S L kırk beş modelinde. Maxem'in kırk beş litrelik çantası. Kullanışlı bir çanta. Önceki motorumda da bunun beyaz rengini kullandım. Şu şekilde bir basitçe açma ve kapama işlemi var. Şurada anahtarları var zaten yanında. Şuradan kilit bölmesinden kilitleyebiliyorsunuz bunu. Kilitlediğiniz zaman hem şu açılmıyor hem de şuradan ee, yani bunun kendi tablasından ayıramıyorsunuz. E, montajı yapacağız. İlk önce montaj için bu tablayı Bunun motosikletin bu daha önceden montaj yaptığımız çanta demirinin üstüne bu tablayı monte etmemiz gerekiyor. Şimdi bu montaja geçelim. Montaj için ise şu görmüş olduğunuz parçalar ee, çantanın yanında geliyor zaten. Bunlarda ne var? Bunun içerisinde sizin tablayı sabitlemeniz için kullanabileceğiniz şu şekilde aparatlar geliyor. Bunları da şu görmüş olduğunuz ee, pullar ve vidalarla, alttan da somunlarla sabitliyorsunuz. Şimdi biz sabitleme işlemine geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken işlem şu görmüş olduğunuz pullar şuradaki boşluklara aynı baktığınız gibi şöyle bunu buradan salladığım zaman bu buraya oturuyor zaten. Şunu alttan alta inelim. Şuraya veya şu şekilde yaparsak bakın buradan lokmayımızı bir tane lokma alıyoruz. Şey e, somun alıyoruz. Lokma demişim. Bu somunu sıkıştırıyoruz buradan. Alttaki somunu şu ayarlı anahtarla tutup üstteki vidayı da şu on lokmayla sıkıştırabilirsiniz. Dur ben iyice tam oturtturduğum zaman. Arkadaşlar ben bunu taktım şimdi. Bunu şuradaki görmüş olduğunuz deliklerden şu şekilde dört tane sabitledik. Hemen şöyle alttan da göstereyim. Bu şekilde şu görmüş olduğunuz sabitleme aparatları bu şekilde. Şu an tablamız gayet sağlam. Hiçbir şekilde yerinden oynamıyor. Gayet güzel oldu. Şimdi çantamızı bunun üstüne takacağız. Yani gerektiğinde bunu mesela böyle çanta istemediğiniz zaman ee, ne yapabilirsiniz? Çantayı çıkarıp bu şekilde de gezebilirsiniz. Bu açıdan çantanın takılması ve e, çıkarılması gayet basit. Onu da şimdi ben size göstereceğim nasıl olduğunu.
Arkadaşlar şimdi çantayı da takarken şu görmüş olduğunuz çıkıntılar şuradaki girintilere gelecek şekilde şöyle getirip şu düğmeye basarak bastırıyoruz. Çantamız takıldı. Geri çıkarmak için de aynen bu şekilde basıp çıkarıyoruz. Bunu <clears throat> şimdi taktık. Diyelim ki çantamızı açtık, kullandık. Bu şekilde çantamızı kapattık. Anahtarlarımız var. Bir tane yedek. Bunu buradan kilitlediğimiz zaman, şuradan kilitlediğimiz zaman artık burası da çalışmaz, burası da çalışmaz. Yani çantayı buradan artık kimse çıkaramaz. Tekrardan geri açtığımızda burası çalışır. Aynen burası da geri çıkartır. Evet, Jet X için G P Kompozit çanta demiri ve Maxem S L kırk beş kırk beş litrelik arka top case yani çanta montaj işlemimiz bitti. Ee, siz de kolayca, basitçe bu şekilde yapabilirsiniz. Herkese iyi sürüşler diliyoruz.